Ben Muhammed Mavuş, yedi Ağustos Çarşamba iki bin yirmi dört tarihinde Yozgat Kadışehri Çaypınar Mahallesi'nde saat on sekiz otuzda yine e, Kadışehri'ne dair söyleşimize başlıyoruz. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam koçum.
Abi kendini tanıtır mısın?
Yozgat Kadışehri'ndenim, Çaypınar Mahallesi'nden, Kalbistan Sokak, No dört,
İsim soy isim. Evet. İsmi soy ismini de söyle abicim.
Halil İbrahim Polat,
Babanın ismi nedir abi?
Kemal, anamın Hatice anamın adı.
Annen maşallah. Ailecek buranın yerlisisiniz öyle değil mi?
Yerlisiyik, buranın yerlisiyik.
Aile namınız var mı abi?
Nasıl ayrılalım?
Aile nam, hani bir sülale adı.
Var, ha, kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, evet.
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 Ee, büyük dedenizin adı neydi abi?
Celal.
Size ondan ötürü mü Celalgil diyorlar Kadışehri'nde?
Ha ha ha, ondan önce Celal diyorlar, ha ha. Celalgil derler, Celalgil. Ha.
Ee, o da buralı mıydı yoksa başka yerden gelme mi?
Bizim, bizim aslımız Artvin'den gelme.
Hmm.
Dedelerimin dedeleri Artvin'den gelme. Biz Gürcüyük.
Gürcüsünüz. doksan üç muhaciri misiniz?
doksan üç başına gelmişler ha.
Peki başka hangi aileler geldi? Sizinle birlikte gelen aile var mıydı?
İşte bizle birlikte dedemin kardeşleri, dedemin dedelerinin dedeleri oradan gelmişler.
Evet.
Şu Sadık dayı var aşağı ya gel.
Evet.
Onların dedeler de gelmiş oradan. Hep beraber, hep bir kardeşler.
Hmm. Heh. Onlar gibi başka aile var mı peki? Şavşatlı olan?
Yarka var ya burada.
Evet.
Ha, var.
Evet.
Evet koç.
Ee, babaanneniz buralı mıydı?
Baban buralı buralı. Buralı.
O kimin kızı?
Şidin bacısı bilmek gönder koç ya.
Ha, Şidday'ı duydum, ismen tanıyorum.
Ha, ha onun bacısı, onun bacısı.
Tamamdır.
Onun bacısı.
Anneniz kimlerdendi?
Şu Hüseyinler şurada bir küteyler var şurada.
Evet.
Çamlı'nın Ahmet'in Ahmet'in evi bu yanda.
Evet.
Ha, Hüseyin Kaya dillerdi. Belbel Hüseyin Kaya.
Ha, Berberüs'ün dedenizde.
Ha, ha dedemizdi. He. Ha,
Ee, de, diğer dedenize yetişebildiniz mi?
yetiştim ama onu, onu da gördüm, onun ikisini de gördüm dedelerimi.
Onu da gördünüz. Ha, ikisiyle de vakit geçirdiniz.
Ebelerin ikisini de gördüm ben.
Hmm.
Ha, koç.
O zaman siz e, Şeref abilerle de akrabalığınız oradan geliyor.
Ha, halı şahları.
Onun da dedesi. Ha, tamamdır.
Benim annemle onun annesi halı şahları. Bacı bacı.
Ha, tamam.
Bacı koç. Ha, ha.
Peki babanız kaç kardeşti?
Üç.
Onların isimlerini sayar mısınız?
Cemal, en büyükleri Cemal, babamın adı Hacı Kemal.
Evet.
En küçük de Hacı, şurada evleri var ya Hacı Polat.
Evet.
Ha.
Şuraya koy babacığım, şuraya koy.
Bir de o koç.
Hmm, tamam.
Ha.
Bab siz kaç doğumlusunuz?
Sen. Ben altmış üç doğumluyum.
altmış üç doğumlusunuz maşallah.
altmış üç doğumluyum koçum.
Babanızın kaç çocuğu var?
Babamın beş çocuğu vardı.
Evet.
İkisi vefat etti, üçü, üçü hayatta.
Onları isim isim sayar mısınız en büyüğünden?
Biri, Nur, biri Nuri Polat, biri de Tayyip Polat.
Evet.
Salih Polat koç.
Evet.
Büyük kardeşimin adı Mahmut.
Diğerleri? Evet.
Mahmut Polat. Onun küçüğünün, onun küçüğünün adı Ali Bey Polat. Onun küçüğünün adı Halil İbrahim Polat. Ha.
Tamam. En küçük sizsiniz o zaman.
En küçüğü benim. Ha.
Tamamdır. Peki Erol abinin babası o amcanız mı oluyordu?
Amcam, öz amcam oluyor.
Ha tamamdır.
Öz amcam oluyor. Onlar da üç kardeş, onlar da üç kardeş.
Ha tamam.
Musul, Erol, rahmetli Yunus.
Doğru.
Ha, koçum, sen söyle ben cevaplayayım.
Tamamdır. Ee, sizin asıl baba eviniz neresiydi?
Şu sucu Mustafa var ya, ha oraydı.
Evet.
Bizim baba, baba evimiz oraydı.
Ha.
Orayı ona sattık. Bu, ha, buraya, babam buraya yapmıştı.
Evet. Orası hani peki terk etme nedeniniz neydi bu tarafa çıkmanızın sebebi?
Yani biz malcıydık ya, davarımız neyimiz vardı.
Evet.
Burada ahırlarımız neyimiz vardı, buraya koştuk.
Ha tamam.
Ha koç. Yapıyor mu kayfayı? Ha koç. Sen söyle.
Peki şeyi soracağım. Dedenizin Berberüs'ün ilk ustası kim peki? Onu yetiştiren kim?
Şu satılmış vardı ya, satılmış öldü.
Evet. Berber satılmış dayı.
Ha, berber satılmıştı.
Ha, ustası oydu yani.
Ustası oydu. Ustası oydu koç.
Hmm, o, peki onlardan önce Kadışehir'inde berberliği kim yapıyormuş?
Ben orayı, orayı bilmiyorum.
Hiç söyleyen oldu mu?
Orayı bilmiyorum.
Tamam.
Orayı bilmiyorum. Yalnız oradan aş şeyini biliyorum. Mesela eski dükkancıları sorsan onları bilirim.
Evet.
He. Sen söyle ben cevaplayayım.
Tamamdır. Yani dede eviniz de aşağıdaydı.
He he aşağıdaydı. Şu Feramiz'in evleri var ya şimdi şey yeni aldı ya.
Evet.
Ha onun şu yanı boydu işte Sucu Mustafa'nın evleri.
Evet. Hmm, tamam.
Ha koçum.
Buraya sizin harmanınız falan mıydı burası?
He buralar hep harmandı, harman buralar. Hep harman düşürdü bunlar var. Bir tek evlerimiz oradaydı.
Ha.
Ha.
Evet. Peki siz buraya geldiğinizde başka kim vardı yakınınızda?
Şu Nazım dayının evleri vardı.
Ha, tamam.
Şu Kazım var ya.
Evet.
Aptek olan başka kimse yoktu.
Başka kimse yok.
Kimse yoktu.
Hmm,
Tamam mı koçum? Sen söyle ben cevap ver.
tamamdır. Peki sizin çocukluğunuzda e, o zamanki yaşlılar kimler vardı?
Evet. Vallahi kurbanım o zaman yaşlılarda sayayım ben sana. Ayağının hacı vardı, ayağının İbrahim vardı. Ne bileyim Saç hacı vardı. Oradan çoğaldı. Emmim var mesela, ihtiyar öldü.
Hmm.
İsmail Aday vardı. Şey sizin Mehmet Ali vardı.
Şey, Mustafa dayı vardı rahmetlik. Adı sen sinen Hüseyin yara.
Evet.
He, o Mustafa dayı vardı. Çoktu ya. Kapı Osman vardı mesela. Çok.
Hmm.
Benim bildiklerim ben yüreğimde.
Evet.
Çok çok.
Siz e, bu Minikçioğlu Ömer Efendi varmış. Ona yetişebildiniz mi?
Ha, biliyor yetişti be.
O nereliydi?
Onu bilmiyorum nerede olduğunu. Onun evleri de aşağıdaydı.
Evet.
Onun evleri de aşağıdaydı. Şu, dur ben şey sana tarif edeyim onun evleri.
Evet.
Celal var ya, Celal Celal.
Evet. Evet.
Onların evi bu yandaydı.
Hmm.
Buyur hoca.
He koçum.
Teşekkürler teyzeciğim.
He koçum. Sen söyle ben cevap vereyim.
Minikçioğlu Ömer Efendi burada mı öldü yoksa başka yerde mi?
Burada öldü, burada öldü koçum.
Burada öldü. Bu, buraya mı defnettiler?
Burada öldü. He buraya.
Yok sen çat.
Şey soracağım. Merhum babanız burada medreseye gidebildi mi?
Gidiyordu ha, camiye gidiyordu canım.
Caminin dışında evvelki medresede ders almış mı?
He canım babam çok, he canım babam çok.
Bu Davut Hoca'dan, Seyit Hoca'dan vesaireden.
Çok Kur'an okuyordu, hatim ediyordu. Kaç sefer hatim etti o.
Hmm.
Yedi kere ceza getirdi.
Yedi, sekiz sefer Hicaz'a gitti babam. Yedi sefer anam Hicaz'a gitti.
Oo. Maşallah.
He.
Yani bayağı bir o konuda eğitimi almış.
He he.
Hiç bahseder miydi o çocukluk zamanındaki eğitiminden?
Giderdi he giderdi.
Hani neler anlatırdı? Hiç aklınızda kalanlar oldu mu o döneme dair?
Bir aşağı indirsene.
Babam askerde bıyıklıymış.
Hmm.
Böyle burma bıyıklıymış askerde.
Evet.
Ha, babam askerde hiç kimse bir şey ay, yapamıyormuş. Babam yiğitmiş.
Hmm.
Çok yiğitmiş babam. Ya. Tabii ben hiç kurban.
Ha, tamam.
Sen söyle ben cevaplayayım.
Tamam.